Efendim bugün on bir ayın sultanı mübarek Ramazan ayına adım adım yaklaşıyoruz. Bugün Berat Kandili ve bugün tüm inanan Müslüman kardeşlerimizin affı mağfiretini için dua ediyoruz. Ve bugün Kur'an-ı Kerim'in dünya semalarından tamamen indirildiği bir önemli gece ve bugün Şaban ayının on beşine tekabül eden bu Berat Gecesi'nin tüm Müslüman alemine, tüm ülkemize ve tüm insanlığa hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. Berat Kandilinizi Söylem Haber Ajansı olarak en kalbi duygularımızla kutluyoruz. Kandiliniz mübarek olsun efendim.